Babala TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Hadi Chucky. Ye şu lanet acıyı. Oo Chucky. Oo!
Aslansın abi.
Şimdi tutturmuşlar bir baby shark düt düt dürürüt.
Bu gerçek.
Komşular inşallah görmüyor.
Yok.
Yapsınlar, sıkıntı yok. Aynı dertten muzdarip misiniz?
Evet.
Bir dakika abi.
İlk defa aldığımız bir acı yaptık. Oğlum bir daha getirmeyin şunları. Program çekemiyoruz burada.